Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir günde tekrar karşınızdayım. Bugün yine çok özel bir gün. Kızım ilk karnesini alıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Asoş bu sene birinci sınıfa geçmişti ve ilk yarı yılın karnesini alacak. Bakalım karnesi nasıl olacak? Normalde biliyorsunuz anaokulu kreş olduğu için işte arkadaşlarıyla anlaşımı yok şu yok bu diye yazıyordu. Artık Türkçe, matematik, İngilizce diye yazacak. Bakalım ilk karnesi nasıl, hep beraber göreceğiz. Asel'imi önceden okula gönderdik arkadaşlar. Çocukların hepsi normal saatinde burada olsun demişti. 10.30'da da karne dağıtılacak demişti. Biz de şimdi okula gidiyoruz. Hadi gelin şimdi Asel'imin ilk karnesini hep beraber alalım. Okulda tekrar görüşürüz. Evet, biz karnemizi aldık. Bakın. Hepsi çok iyi. <laughs> Babası aldı karnesini.
Hı.
Asoş'um.
Aynen, hayırlı olsun.
<laughs> Ay Allah'ım, ilk karnesi ya. Vallahi.
Damsız hiç yok mu? Damsız hiç.
Onu bakın arkadaşlar. Hepsi çok iyi. Maşallah. Asel de burada. Sınıf arkadaşları da burada. Biz alırken geç kaldık arkadaşlar.
Birinci sınıfın en zorlu sürecini başarıyla aştın.
O yüzden çekemedim.
Artık hedeflerin büyüttü. Okumayı öğrendin.
Ama böylese karnesini çektim.
Önle okumanın büyülü dünyasına ait kocaman bir kapı açıldı ve şimdi bunun tadını çıkarma zamanı. İyi tatiller.
Şimdi de anaokulu öğretmeni göstermeye geldik arkadaşlar. Asel göstermek istedi. Burada fotoğraf çekeceğiz. Evet, biz Nurdan öğretmenin yanından çıktık. Arkadaşlar kızımın karnesi çok çok iyi. Az sonra size detaylı olarak gösteririm. Şimdi arabaya gidip binelim. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Evet, biz okuldan çıktık ve sinemaya geldik. Dedik ki Asoş'un filme girsin. Biz de o sırada yeni çıkan Loğusa filmine gireceğiz. Gupse Özay'ın. Biz filme girelim. Filmden çıkışta tekrar görüşürüz.
Ben senin için tamir ediyorum ona. Çağırın. Tamam çağır. Şey bak.
Biz filmimizden çıktık. Gördüğünüz gibi Loğusa filmine gitmiştik. Asoş da şu anda Rafadan Tayfa'da, onların çıkmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, biz yemek yemeye geldik. Aso'yla babam daha gelmediler. Asel'in filmi bitmedi, Rafadan Tayfa. O bitsin, onlar da gelirler artık. Biz yemeklerimizi yiyelim, ondan sonra tekrar görüşürüz. Bakın babamla Asoş da geliyorlar. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Asel?
<laughs> Aşkım. Evet, Asel'i şimdi tramboline bindiriyoruz. <laughs> En yukarı.
Gir ayakkabı, ayakkabıları.
Evet, bitti. Evin önüne geldik. Şimdi Asoş'um eve gidecek. Ben de işe gideceğim. Asel eve gitmeden önce size karnesini tam olarak göstermek istedim. Bakın burada Türkçe, matematik, hayat bilgisi, görsel sanatlar, müzik, beden eğitimi ve oyun, serbest etkinlikler, bir de etüt var. Hepsi çok iyi arkadaşlar. Bakın çok iyi işaretli. Öğretmenimizin notuna da bakayım, size de okuyayım. Birinci sınıfın en zorlu sürecini başarıyla aştın. Artık harflerimiz bitti. Okumayı öğrendin. Önüne okumanın büyülü dünyasına ait kocaman bir kapı açıldı ve şimdi bunun tadını çıkarma zamanı. İyi tatiller demiş Berfin öğretmenimiz. Böyle arkadaşlar. İlk dönemimiz bu şekilde bitmiş oldu. Asoş'um şimdi eve gitsin. Ben de işe gideyim. Sonra tekrar
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çok komik.
Hadi görüşürüz aşkım. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün günlerden pazar ve biz pazar gezmesine çıkıyoruz. İşlerimiz var, onları halledeceğiz arkadaşlar. Biz şimdi evden çıkalım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şu anda Kaynarca'daki Pendorya Alışveriş Merkezi'ne geldik. Dedik biraz dolanalım, zaman geçirelim. Şimdi içeri giriyoruz. Evet, bayağı sonra ilk defa Pendorya Alışveriş Merkezi'ne geliyoruz arkadaşlar. Çok olmuştu gelmeyeli.
İçeri girdin mi?
Asel de yanımda. <laughs> Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi Asoş'umun ara tatil ödevleri vardı. Asel'le beraber onları yapıyoruz. Bakın burada bayağı bir ödevi var arkadaşlar. Onları yap yap bakalım ara tatil için zaman kalacak mı? Bayağı bir ödev vermiş öğretmenler. Biz şimdi ödevimizi yapalım. Sonra tekrar
Görüşürüz.
Burayı da eşleştireceksin.
Tamam.
Evet. Öbürkünü de yap.
Ha. K, U, Q, U, L, Kule.
Hı. Evet. Doğrusu o değil mi? Evet. Şimdi onları da eşleştir birbiriyle.
Telefon.
Evet.
Anne.
Aferin. Vallahi yaptın. Aferin sana. Evet arkadaşlar, biz ödevimizi yaptık. Şimdi Gebze Çarşı'ya geldik. Mustafa Paşa Camii'nin oradayız. Dedik biraz yürüyüş yapalım. Havada biraz serin ama yürüyelim. Ondan sonra da artık eve gideriz. Akşam yemeğimizi yeriz vesaire. Öyle günümüzü sonlandırırız. Bakın Atoş'um burada. Hadi biz biraz yürüyüş yapalım. Sonra tekrar <laughs> görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şu anda Gebze Çarşı'da dolanıyoruz. Bu arada alışveriş de yaptık. Bir şeyler de aldık. Böyle görüyor musunuz? Karanlık. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi de böyle kızarmış tavuk yiyeceğiz. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Bu videomu da burada bitireyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk sayfası takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.